Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku animasyonları izliyoruz ve hadi başlayalım. Ama başlamadan önce size bir şey diyeceğim. Yeni arka plan, evet, artık ben de izlerken, daha doğrusu animasyon izlerken bu arka planı göreceksiniz. Bence harika. Şurada Minecraft kitapları var. Okumadım, neyse. Ama Roblox oynarken yukarıdaki şeyi arka planı göreceksiniz. Neyse, hadi başlayalım. Bakalım. Lilith'in korku.
Merhabalar, videoya geçmeden önce sizlere bir şey izletmek istiyorum.
Ne izleteceksin? Ne oluyor? Kız ağlıyor. Kız ağlıyor. Kız ağlıyor. Oğlum 97 1997 27 Haziran 1997.
Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Lilith, bu da arkadaşım Jay.
C. Ice cream.
Bugünün videosu bizi yardım için arayan 49 yaşındaki Melissa adlı bir anne hakkında. Melissa kızı Molly'nin paranormal bir şekilde ele geçirildiğini düşündüğü için bizimle iletişime geçti.
Melissa mi? Ama
Her gece kızın odasından çığlık sesleri ve tırmalama sesleri duyduğunu ama onu kontrol etmeye gittiğinde kızının sessizce uyuduğunu söyledi.
eyvah eyvah.
En tuhaf kısmı ise kızının yüzü yavaş yavaş değişime uğruyordu ve artık onun kendi kızı olduğuna inanmadığını söyledi.
O yazıyı ben koymadım.
Tüm bu olaylar kızı 3 hafta önce kamp gezisinden döndüğünde başlamış ve kamp için nereye gittiğini kimseye söylememiş.
Hayaletler.
Bu gece Melissa'nın evine gidip kızının nesi olduğunu öğreneceğiz.
Bakalım nesi varmış. Hayır, gece 20'ye 15. Hayır hayır hayır. 22'ye 15 neden 20? Ne oğlum böyle?
Bence kızını doktora götürmeli. Belki hastadır.
Böyle tutması.
Bunun hastalıkla açıklanabileceğini sanmıyorum. Yani bir düşün, en son ne zaman hasta olduğunda duvarlara tırmaladın ve bağırmaya başladın?
Haklı.
Bence burada başka bir şeyler dönüyor. Bence annesinde bir sorun var. Arabayı durdur. İşte ev orada. Aman tanrım, ev inanılmaz derecede ürpertici gözüküyor.
Oğlum ne biçim bir ev ya? Ortalıkta.
Bana gayet normal gözüktü.
What the fuck?
Hadi gidip bu evde neler dönüyormuş bir bakalım.
Nesi normal?
Merhaba Melissa, ben Lilith.
Bence kadın. <laughs> Ne oğlum böyle bakıyor?
Kızın için bizi aramıştın. Tabii, buyurun içeri geçin.
İçeri geçin.
Eğer yanılmıyorsam Molly'nin davranışlarından endişeleniyorsun, değil mi?
35 olmuş.
Evet, kızın iyi değil ve ona ne olduğunu maalesef bilmiyorum.
20 dakika olmuş. Nerede 20 dakika?
Kızınıza neler olduğu hakkında bize biraz daha bilgi verebilir misiniz? 3 hafta önce kamp gezisine gitti.
Kampta ne yaptınız ki?
Kamp gezisinden döndükten sonra son derece agresifleşti.
O ne biçim bir nefes alma şekli ya böyle.
Sanki bir hayvan gibi.
Ya korkuyor tabii. Bir de siyah şeyler var.
Peki bu olaylar sadece geceleri mi oluyor?
Küçük küçük UFO.
Evet. Onun yatak odasından gelen tırmalama ve çığlık sesleri duyuyorum. Artık kızımı tanıyamıyorum.
Kedi basıyorsun sen.
Çünkü onun yüzü bile değişmeye başladı ve bu durum beni oldukça korkutuyor.
Ne?
Peki kızınız şu an nerede? Yatak odasında uyuyor.
Emin misin uyuduğuna?
Yeterince bilgi edindik gibi. Öyleyse kızınızı izleyebilmemiz için evinize kamera yerleştirip geceyi burada sizinle geçirmemize izin veriyor musunuz?
Yok.
Elbette. Bu kızıma yardımcı olacaksa neden olmasın?
55 saat 11 neredeyse. Evin her odasına kameralarımızı yerleştirdik. Molly'nin odasında çok sessiz hareket ettik. Onu uyandırmamaya dikkat ettik. Nokta. Ne oluyor lan? Aha Molly. Samara'ya benziyor ya. 1997'de YouTube mu vardı? Bakın bir tane şey fark ettim. Daha sonra uyumak için misafir odasına geçtik. Misafir çocuğumuzun odası. Şeyler. Pencereden bir şey olmayacak değil mi? Koridor. Ya o ne biçim kapı? Molly'nin odası. Molly... Aha. Sen nasıl kafasına... Aha bir şeyler kazıyor. What the fuck? Ve tuvalet iş. Bir de koridorda yürüyor. Diyor ki ben keşfedeyim diyor. Bağırıyor. Siz de hala uyuyorsunuz ya geri zekalı.
Bu da neydi böyle? Melisa'nın sesi gibi. Hadi gidip bir bakalım.
Yemin et.
Bilmiyorum, kadın deli gibi görünüyor. Bence hemen buradan kaçalım.
Deli değil, deli değil.
Kadının yardımımıza ihtiyacı var. Gidip iyi olup olmadığına bir bakalım.
Hayır yok. Anne yok ya. What the fuck?
Burada değil. Nereye gitmiş?
What the fuck? Benim buraya
Bekle, yatağa bak. Bu da ne?
şey koymam lazım.
Bunlar kan gibi görünüyor.
Sansür koymam lazım.
Bunlar Melisa'nın saçlarına benziyor. Çok saçma. Hadi gidelim buradan. Kendimi güvende hissetmiyorum. Molly'nin odasına bakalım. Belki kızını kontrol etmeye gitmiştir. Aa, burada değiller.
Molly de yok.
Sanki ikisi de ortadan kaybolmuş gibi.
Neler olduğunu öğrenmek için kameraları izleyelim bakalım.
Kuşmuş.
Aa, inanamıyorum. Annesinin saçını yiyor.
Bu ne lan?
Neden böyle bir şey yaptı ki? Bu hiç mantıklı değil.
Bismillah, bismillah.
Bu evden acilen çıkmamız gerekiyor Lilith. Asla güvende hissetmiyorum.
Oğlum.
Sana en başta o eve gitmememiz gerektiğini söylemiştim. Onlarda normal olmayan bir şeyler vardı. Biz elimizden geleni yaptık.
Arabaya binmeden önce yaklaşık 2 saat Melissa ve Molly'yi aradık ama bulamadık. Ertesi gün Melissa'nın akrabaları Facebook üzerinden iletişime geçerek okuyamadım, çok hızlı geç. Melissa'nın kız kardeşi mesajlarımıza cevap verdi. Ona her şeyi anlattık ve video görüntülerini gösterdik. Bize söyledikleri tüylerimizi diken diken etti. Melissa'nın kızı Molly'nin 3 hafta önce kamp gezisinde öldüğünü söyledi.
Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Korku animasyonlarımız artık geri döndü. Siz de bu tarz korku animasyonları seviyorsanız lütfen yorum
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz hedef 50 abone ve 50 abone de oyun kanalı gelecek. Neyse görüşürüz. Bay bay.